Evet arkadaşlar, kameranın niye havada sıkıntı yaptığını anladım. Şey, lastiklerin yırtıldığını düşündüm ilk başta. Sonra söktüm yan kapağı. Şu kapağı söktüm. Aynı tarafta yanda da var. Bu yandaki sağlam. Bunda bir şey yok. Düzgünce takılı. Şurada köşede gözüküyor. Orada köşedeki gibi, şuradaki gibi. Bunlara da takılı olması lazım. O yüzden havada değişik hareketler yapıyordu. O yüzden gimbal. Bunu da yaptım mı inşallah bir sorun kalmayacak. Evet, tekini taktım. Şimdi ötekisinde. Onun şu yukarıdakini de takarsam olacak. Yukarıda bir tane daha diş var. Evet arkadaşlar, ötekisini de takıp kapattım. Birazdan test edeceğiz.